Neler var?
Demirtaş'ı ben milletvekilliğinden tanıyorum. Ben başbakan yardımcısıydım.
Evet.
O da hem eş genel başkandı hem de milletvekiliydi. Benimle ilişkisi bir iki defa olmuştu. Bir iki konu için gelmişlerdi. Onun dışında hiçbir zaman temasım da olmadı. Ama o 9 yıldır içeride, 2016'dan bu yana bizim göz önünde tutmamız gereken bir şey var.
Evet.
O da Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarını ve Anayasa Mahkemesi'nin bireysel başvuru üzerine verdiği hak ihlalleri kararlarını ciddiye almamız lazım.
Evet.
Ve uygulamamız lazım. Kimle ilgili olursa olsun. Ben bu adamı seviyorum, bunu sevmiyorum. Bu bana göre suçlu, bu bana göre masum. Yok böyle.
Sağlık durumları nasıldı Sayın Demirtaş'ın?
İkisi de iyi.
İyiler miydi?
Demirtaş'ı biraz zayıflamış gördüm. O diğeri zaten bildiğimiz.
Evet. Evet.
Yani hiç yüz yüze gelmemiştik. Burada gördüm. Ama onlar sabır denen bir şeyi biliyorlar. Onlar için söyleyeceğim tek şey Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarının uygulanmasıdır. Bu konuda geçmişte mesajlar verdim. Ve inşallah ben gidinceye kadar, çünkü ben izni bir ay kadar önce almıştım. Tahliye olurlar ve evlerinde onları ziyaret eder, bir kahvelerini içerim demiştim.
İnşallah, evet.
Bu nasip olmadı ama sanıyorum ki önümüzdeki günlerde artık bu tahliyeler olacaktır.
Ama belki olacak. Bekliyorlar mı peki tahliye?
Bekliyorlar, bekliyorlar.
Evet.
Hatta eşim 4 gündür burada tahliye bekliyordu.
Ya evet.
Artık sen git demiş Selahattin Bey. Git, inşallah bu gerçekleşir.
İnşallah, evet.